Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Terraria'nın rehberimsi bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size ben item serverlerini, yani eşya serverlerini göstermeyi düşünüyorum size. Bu eşya serverleri ne oluyor diye soracak olursanız ücretsiz toptancı gibi düşünebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bir karakterinizi alıp buraya Enter Server IP adres, benim kullandığım Dark Gaming, şunu yazacaksınız: t.dark-gaming.com. Küçük büyük bu arada fark edebilir. Siz küçük yazın. Accept. Enter Server Port 777 ve girdik. Bu kadar basit. Şimdi buraya girdik. Normalde hiçbir eşyanızın olmaması gerekiyor. Tamamen çıplak oluyorsunuz. Burada tabii farklı farklı yerler de var. Şuralarda ışınlanma noktaları var. Buraya girdiğimizde gördüğünüz üzere eşya bölgesine geliyoruz. Normalde buradan komut yardımıyla da bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela item, mana, ne diyelim? Flower. Flower'ı ben almadım. Mana flower. Bakın gördüğünüz üzere mana flower aldım. Bu bir accessory. Ama ihtiyacım yok şu an. Burada görebileceğiniz üzere silahlar var. Aletler var, zırhlar var. Zırhlar bile ayrılmış. Oyun sonu, oyun sonunun ortası, oyun sonunun başlangıcı, oyun başlangıcı, son evre falan diye böyle hepsi teker teker ayrılıyor. Ekipmanlar, dekorlar, furniture, etrafa yerleştirebileceğiniz eşyalar, her şey var burada. Reklam yapmak istemiyorum. Sadece ben rastgele demeyeyim de her zaman girdiğim bir servere girdim. Burası fena değil. Boyalar bile var. Burası ücretsiz tamamen ama yabancı server, yani Türkçe konuşmamaya dikkat edin. Kurallarını da zaten söylüyor. Sadece İngilizce kullanılmasını istiyoruz diye. Serverin zaten item bölümüne girdiğinizde ilk başta şurada önemli işe yarar eşyalar diyor. Oyun sonu zırhları, ne bileyim hooklar, işte ne bileyim canınız, maksimum canınızı arttıracak şeyler falan. Hepsi burada bulunuyor. Şu bile. Burada paralar falan bunda var. 999 platinum. Açıkçası böyle bir serverin olması güzel olmuş. Çünkü bu Minecraft'taki yaratıcı mod gibi oluyor. Yani herhangi bir eşyaya rahatça erişebiliyorsunuz ve kendi dünyanıza dönüp orada rahatça istediğiniz bir şeyi yapabiliyorsunuz. Bu arada karakterinize aldığınız eşyaları başka dünyalara götürebilirsiniz. Terraria'nın normal özelliklerinden birisi o. Sen ne yazıyorsun? Şu an videodayım lan. Şansa. Neyse.
Eşya bölümünden çıkmak isterseniz şurada exit var. Tamamdır, çıktık. Bu serverin game modsu falan fena değil. PvP'si de denemek isterseniz var. Diğer oyun modlarını pek kullanmadım. Bu bilgiler belki işinize yarar diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.